Hepinize selam arkadaşlar. Granny deli kadın oynuyoruz. Yeni bir şey gelmiş oyuna. Aslında bu oyunu çekmeyecektim ama Granny 3'ü de çekmiştim. Bitirme videosu falan filan çektim ya, biliyorsunuz. Yani o yüzden çekiyorum arkadaşlar. Yeni bir yol gelmiş aşağıya, yeni bir kadın gelmiş, yeni bir canavar gelmiş. Yeni bir kaçma yolu varmış herhalde. Granny geliyordur, girelim. Yeni bir kaçma yolu gelmiş herhalde. O yeni kaçma yolundan kaçmaya çalışacağız. Yoksa normalde oynamazdık, Granny 2'de oynayacağım. Ondan sonra böylece Granny serisi de bitmiş olacak. Bu kadar saçma. Aa, tipine soktum geldi. Zaten hiç sevmiyorum. Senin tipini var ya, şu suratını al. Işık vuruyorum suratına, al. Oldu mu lan? Al. Gözünü kör olsun amına koydum inşallah. Ha. Gözün kör olsun. Silah arkası buldum arkadaşlar. Silah arkasını buraya koyalım. Silahın arkasını takalım. Makas da buradaymış. Güzel. Makas da yukarı çıkarız. Motoru buldum. Yukarıda motoru buraya getirip koyacağım. Hazır da burada duracak. Granny geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Bununla nereye kestik? Bununla nereye kesebiliriz? Granny geliyor. Koş koş koş, görmesin bizi. Geliyor. Gör de ama. Görürsen gör. Sikik. Ne yarak gör. Ne altı arıyordu onu da bilmiyorum ki. Siktir git. Bununla bir yere kesebiliyorduk sanki ya. Öyle bir şey biliyordum ya. Ama nereye keseceğim ben? Neyse şuraya bir girelim. Burada da yani illaki bir şeyler vardır. Var var yani illaki var. Ama ha, kitap buldum, teyzeden anahtar çıkacak. Spider key. Çek de amına koyayım, gireyim şuraya gireyim. Teyze gelecek, çek. Altıma sıçtım ha. Bok var ama o kadar boşa mı çabulattırdın bizi. Ya uğraş uğraş buna mı uğraştım ben amına koyayım. Ya geleceksen gel de hemen git amına. Gel hadi. Gel. Arkadaşlar remote key buldum. Bu da şu aşağıdaki şifreli yani ya kumandalı kapının hani ana şey kumandası. Oraya gidip oradaki kapıyı açacağız. Onun arkasındaki şeyi de alacağız arkadaşlar. Ondan sonra dediğim hani başka eşyalara da bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu şimdilik burada dursun yani. Zaten hiçbir işe yaramıyor şimdilik. Bir işimize yaramadığı için. Şimdilik orada bir dursun. Bir bokuma yaramıyor. Kutuları çek. Kutuları çek. Burada bir şey yok. Granny gelmeden kaçalım.
Yukarı çık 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 çık, şuradan geç. Aa, silahın şeyini buldum da. Şimdilik burada dursun, önemli değil. Burada bir şey yoktu doğru. Ha, remote key. Ama bunun buradan gitmesi lazım. Granny tekrardan gelecek. Evet arkadaşlar, Granny'yi bir şekilde atlattım ama nasıl atlattım onu da ben bilmiyorum ama. Nasıl da atlattım onu da bilmiyorum ama. Sprey falan çıktı ama boktan saçma sapan şey. Granny gelirse suratına sıkarız. Kör ederiz ama kör oluyor. Neyse o gelene kadar bize en azından şu şeye falan aha tamam. Aşağıda taraftaki yeni yerleri kontrol etmemiz için olan şeyi bulduk. Şu Granny gelse de kör etsem amınım da. Şu aşağıya gitsek diyorum şunu alıp. Ha yok dur, Spider Key bulmadık daha. Spider tabancanın sırtında buldum. Çok fazla şey var. Gel hadi gel. Aman ha kodum. Artık 15 gün <laughs> kör kalır amına bu. 15 gün uyanamaz gari. Göremez hiçbir şey. 15 gün göremez gari. Neyse. Ben şunu götüreyim aşağıya koyayım. Arkadaşlar silahın arka ucunu da buldum. Şu arkasında buldum. Bir tek şu ortası kaldı. Onda nerede olduğunu biliyor zaten. Et dolabında arkadaşlar. O et dolabına git. Arkadaşlar ya eyvallah billahi ya. Granny'yi kör ettim ama şurada kapının önünde kaldı. Bir türlü geçemedim ama en sonunda yakaladı anasını satayım ya. Şu et dolabını oraya gidecektim et dolabının. Anasını satayım. Bodyguard gibi orada bekle. Anası sikeyim sen bir git ya. Nereden ya teyzem bırak beni, bırak be. Allah'ını seversen bırak teyze, gözünü seveyim bırak. Senin beni amına bırak bırak ağzına sıçayım hadi bırak beni. Lütfen bırak beni. Bırak. Kitap da buradaymış. Neyse kitap sonra alırız amına koyayım. Et dolabı buradaydı. Eğileyim de ben onu nasıl alacağım ha? Aldım. Arkadaşlar gelirken de şunu alacağız geri gelip hani direkt hani geri gelip bunu alacağız, sonra geri gideceğiz. Sonra o şu teyzeye vereceğiz dolaptaki. Neredeki lan o? Ha. Şunun içindeki teyzeye vereceğiz, o da Spider Key verecek. Sonra aşağı ineceğiz. Vanayı da alıp buradan yok olacağız ama şu Granny'ye yakalanırsak o bizi temelli yok eder. O yüzden yakalanmayak. Anladınız mı? Şuna da yakalamamamız lazım. O zaman komple yok oluruz. Bir daha mı sprey sıksam ki gözüne kör etsem.
Silahı topladık arkadaşlar, güzel. Silah alalım. Heh, güzel. Ha, ya dolduramıyor mu? Slot yok mu? Tek niye her şey? Benim anlamadığım bu sikkola oyunda niye bu kadar saçma sapan bir olay var? Her şey tekli. Envanter yok. Silah, mermi doldurma yok. Bir tane. Her şey tek. Tek. Tek yapıyorsun abi her şeyi. Gel de kafana silah pat bir sıkayım da gör gününü. Gel. Gel. Yıktım döktüm her yeri gel. Hırzına geçtim gel. Amına kodum. Ha, 2,5 dakika yok artık. Güzel. Granny şimdi bundan var ya 2,5 dakika gelemez vallahi. Şunu da alayım da yukarıdaki şeyi düşüreyim. Şunu alacağız, merak etmeyin. Merak etmeyin, onu alacağız. Spider Key'i aldıktan sonra kitap şeyde kaldı ya, geri dönüşte kitap alacaktık. Bayağı. Aman aman, boşa mı gitti o şimdi? Ya vurulmuyor mu şimdi o? Vurulmuyor mu? Nasıl ya? Abi nasıl? Mermi kalmadı. Nasıl ya? Arkadaşlar mermi kalmadı. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa anasını satarım ha. Yeter be. Arkadaşlar sonunda düşürdüm bakın, vallahi oluyormuş yani. Hani bayağı vallahi billahi oluyormuş da. Bir sıkıntımız var, şu gerizekalı Granny'nin şu tuzağı buraya başımıza bela oldu. Çıkamıyorum. Ah bakın. Çıkılmıyor. Ya vallahi billahi bu kadın beni deli edecek ya. Yukarı nasıl çıkacağım bilmiyorum vallahi. Bak Allah'ımı peygamberim vallahi bilmiyorum. Yukarı nasıl çıkacağım Allah'ını peygamberini bilmiyorum ya. Ha, benzin de bulduk, güzel, alır götürürüz onu. Bir dakika. Merdiven neredeydi o merdiven? Merdiven duvarında bir şey vardı. Buradaymış, tamam arkadaşlar buldum. Ne? Ha patloş. Ha petloç. Petloş key, tamam. Sıkıntı yok, petloş. Şeyin garajın anahtarı. Garajdaki duvarın anahtarı da. Biz hala şu şeyi almadık. Belki arabayla da kaçarız, belli olmaz, o yüzden. Hani hazırda dursun.
Biz bir yukarı çıkak da hele. Yukarı bir çıkak. Arkadaşlar yukarı çıkmanın yolunu buldum. Aa da vallahi Granny'ye öldüm. Yani yapacak bir şey yok. Yani başka türlü çıkılmıyor. Baga girdi. Soktumun oyunu baga girdi. Yeter ya. Ben hep bundan mı uğraşmak zorundayım? Bu arada aşağı inmemek zorundayız. Çünkü aşağı eğer inersek pohato yemişişko. Çünkü bir daha yukarı çıkamayız. Da gelin göstereyim. Orada hala duruyor soktumun şeyi. Motor da burada. Bence motora gerek yok da. Alalım hadi. Hadi alalım. Bence. Baya. Belki de yoktur lan, dur. Bakalım ama. Hala aşağıda o merdivende duruyor. Bak ha. Hala orada duruyor. Aha da. Yani bildiğiniz bayağı hani onu alıp öyle gitmemiz lazım. Şunu aşağı atayım. Aşağıda dursun amına koyayım. Aha da vallahi aldım anahtarı. Gidiyoruz. Spider Key'i açalım. Aşağı inebiliriz. Motor da aşağıda zaten. İnerken iniyor ama çıkarken çıkamıyorum. Böyle bir rezillik yok arkadaş. Ne biçim saçmalık. Ha, motor burada tamam. Hazır. Orada dursun. Hiç sıkıntımız yok. Zaten oraya geri gideceğiz. Bu arada ben şu silahı alsam çok güzel olurdu. Şu Granny'yi bir kere vurayım. Gel lan. Granny'yi bir kere vurayım. Mermi varmış güzel. Gel lan. Neredesin? Bak bir tane ağzının üstüne pat yapıştırmak istiyorum. Hadi gel. Neredesin? Allah'ını seversen gel de ağzının üstüne yapıştırayım bir tane. Sıkıntı yok. Zaten şeye gideceğiz arkadaşlar. Artık 2,5 dakika yoksun. Güzel. Masanın üstünde dursun bir silah. Şunu aşağı götürelim arkadaşlar. Aşağıdan zaten o neydi o şu şeyi alacağız işte, ne atsa işte onu alacağız. Şu vanoyu alacağız. Vanoyu aldıktan sonra aşağı ineceğiz. Zaten açtık orayı, güzel. Şey de buradaydı. Şey de buradaydı. Anahtar. Nerede anahtar? La oğlum Vincet yani. Bildiğin şey sıkma, vida sıkma anahtarı. Buradaydı. Allah belasını versin. Neyse hadi. Çıkalım yukarıda. Örümceğin yanına gidelim. Allah'tan en yukarıda değil örümcek. Yani yoksa bir defa daha hiç çıkamazdık. Ne? Arkadaşlar merak ettim. Acaba silahla o şeyi vursak ne olur ki? Bayağı harbi diyorum, vursak ne olur ki örümceğe? Dur vallahi merak ettim. Örümceğe bundan vursak ne olur? Harbi diyorum bak, bayağı merak ettim hani. Yeminle merak ettim. Yani merak... Neredesin? Gel.
Gel. Neredesin, gel. Allah'ın belası gel. Gel. Amına. Öldü. Yes, vurdum. Ananı sikeyim, hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar silahla vurmayın örümceğe. Silah örümceğe işlemiyormuş. Ve böylece de bunu öğrenmiş olduk. Silah örümceğe hiçbir şey yapmıyormuş. Bu arada o başlangıç yerini ben nasıl bulacağım? Ha, burasıydı, doğru. Vanayı alalım, hadi gidelim. Hadi. Vanayı alalım. Örümcek ölmüyormuş silahla. Haberiniz olsun. Arkadaşlar vanayı taktım buraya. Vana buraya takılıyormuş. Akü buldum bir de. Aküyü de alalım. Belki arabayla kaçacak oluruz. Aha burada. Vallahi burada. Buraya geliyor. Gelmiyor, tamam. Gelmiyor, güzel. Arkadaşlar bak, çok çok tuhaf bir yer buldum ben, bakın. Bayağı böyle bir yer buldum yani. Buraya herhalde şey lazım. Ya makas, ha şu makas lazım. Mavi makas. Bir de herhalde şu ne? Soma Kint Lever. O ne lan? Bir de Rust Padlock Key. Ha, Rust Padlock Key lazımmış. Biz ya buradan kaçarız ya da başka bir yerden, ya da vana bu suyu açıyor herhal. Bakacağız zaten, bunu bakmak için geldik. Ben arkadaşlar video kaydını durdurayım. Video arkasında her şeyi halledeyim. Kadın zaten buraya gelemiyor. Kadın buraya gelemediği için video arkasında ben her şeyi halledeyim. Makasla bunu keseyim. Bunun anahtarını bulayım. Normalde video kaydını açmayacaktım ama burada böyle bir şey varmış arkadaşlar. İnşallah yanlış olanı seçmem patlıyormuş yani. Yanlış olanı seçince. Ha, patlamadı, güzel. Safekey. What? Bu nerenin? Safekey diyor. Safekey nere? Arkadaşlar baktım da bayağı hani bu kasa anahtarı falan diyor. Öyle bir şey diyor. Ben bunu şey yapayım. Buraya atayım. Bunu da böyle buraya atayım. Kapıyı kapatayım, aşağı ineyim bence. Hadi görüşürüz, video kaydını durdur. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun sopasını da buldum bayağı. Gördüğünüz gibi bak. Bakın hani bu zinciri kesmiştik. Sopasını da buldum. Bir Rust Padlock kaldı. Hani bunun ne olduğunu az sonra göreceğiz ama <laughs> nasıl göreceğiz bilmiyorum. Bir şu kilit kaldı, o kilidi Allah'a şükür bulabilirsem, Allah'ım bir yardım ederse Allah'a şükür bulacağım onu da.
Allah bilir onun neyin nesi. Hadi görüşürüz. Onu da bulduktan sonra gel. Selamlar arkadaşlar. Saat kaç oldu bilmiyorum ama sabahtan akşama kadar. Aha da bununla uğraşıyorum. Bak saat 19 olmuş, saat 7 olmuş. 3,5 saattir bununla uğraşıyorum. Dur mikrofonu az uzaklaştırayım. Ya saat vallahi kaç oldu? 7 oldu amına koyayım, yanlış söylüyorum. Bak aha şu gerizek örümceği var ya bak. Buraya kapatınca da şu tuşu vurunca da canım çıktı anasını satayım. Silahla olmuyormuş ha. Silahla bile denedim he. Aha da silahla bile denedim. Weapon key yani bunu da bulmuştum ha bir dolaptan bir ya anahtarını buldum, aldım bunu. Aha da bundan yarım saattir şuradan mesela bak. Şöyle bir hata var burada. Şuradan geçeceğim diye canım çıktı amına koyayım bak. Geçmiyor bak. Bu hata aslında bak. Buradan geçer. Normalde buradan geçer ama <laughs> yani böyle öyle hemen hemen böyle hemen geçeyim gideyim yok yani böyle. Saatleri uğraş uğraş yani canım çıktı amına koyayım yani. Ha şu amına koyduğum şeyle bak hala geçmiyor. Yani geçince kadar canım çıktı bak. Geçeceğim, bekle dur. Geçeceğim arkadaşlar. Geçeceğim. Bak ha. Bak geçtim. Şöyle ayağa kalktım, burada vurdum işte. Aman siktir et, boş verin. Boş ver. Granny gelmeden ben bir şöyle sessiz sessiz gideyim de Granny gelir mi? Hadi aşağıda görüşürüz arkadaşlar. O canavarın olduğu yerdeki o gizli kasa. Sadece bu anahtar kaldı. Arkadaşlar buradan giriyoruz. Evet evet. Burası girdim arkadaşlar. Bak burada makas falan var işte. Makasla onu kestim, bunu kestim. Tornavidayla burayı açmıştık, hatırlıyorsunuz, videoda var zaten. Yok falan yaptım. Sopa buldum. Bunu oraya soktum. Sopayı nereden bulduğumu sormayın. Hani onu sorarsanız zaten hatırlayamam bile. Bunu alır götüme sokarım hani öyle hatırlarım arkadaşlar. Yani açalım hadi. Açıyorum. Hadi. Açtım. Oh! Aç. Ne oluyor? Gireceğim mi şimdi? Buradan mı gireceğim? Buradan mı gireceğim? Giriyorum. Kötü bir şey çıkmaz inşallah. Ay, korkuyorum. Aa, dışarı çıktık. Yes. Bak açtım. Oley be. Canavar bak oradan bakıyor canavar. Canavar oradan bakıyor. Bakan lan işte öyle. Bakan anca. Çok güzel. Yeni kaçma yeriyle yani nasıl söyleyeyim. Yeni kaçma yöntemiyle kaçtık arkadaşlar. Granny yukarıda olduğu için aşağı inemedi çünkü o da korkuyordu galiba. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.